Start verildi ve Dumlupınar koşusu başladı. Uçan Bey ve Özhaber birer boy sonra koşuya başlıyorlar. Sayın yarışseverler, orta kulvardan 2 numaralı Göktuna koşunun liderliğini alıp yaklaşık 2 boy kadar fark yaparken onu 2 at kovalıyor. Orta kulvarda 3 numaralı Günaltay, hemen dışında 10 numaralı Zigana, 2 boy kadar gerilerinde 7 numaralı Mirşanhan, bir boyun farkı kadar içinde 4 numaralı Özhaber, 2 boy kadar geride 1000 startı geçirirken 1 numaralı Bindegör yarım boy kadar içinde 8 numaralı Özhaber şeklinde 800 startına doğru gidiliyor. Bir boy önde 2 numaralı Göktuna, sağrısında şimdi 3 numaralı Günaltay, son 800 bu şekilde geçiliyor. Günaltay'ın da 2 boy kadar gerisine 3. 4 numaralı Haberkan'ın gelmeye çalıştığını görüyorum. Hemen yanında 7 numaralı Mirşanhan da var. Bunların dışına da 1 numaralı Bindegör gelirken en orta kulvardan da 8 numaralı Özhaber de bu mücadeleye katılmaya çalışıyor. Ve son viraj bu şekilde dönülüyor sayın yarışseverler. 2 numaralı Göktuna virajı içten dönerek koşunun liderliğini yapmaya çalışıyor. Orta kulvardan 3 numaralı Günaltay'ın çabaları var. En dış kulvardan 8 numaralı Özhaber'in, onun dışından 5 numaralı İzbatur geliyorlar. Aralardan da 6 numaralı Kafkaslı dalıyor. Şimdi orta kulvardan 3 at ayrılıyorlar rakiplerinden. İç kulvarda 6 numaralı Kafkaslı, dışında 5 numaralı İzbatur. Kıyasıya birincilik mücadelesine girişiyorlar. Bir boy önde 6 numaralı Kafkaslı, dış kulvardan 5 numaralı İzbatur sonucu değiştirmiyor ve Dumlupınar koşusunu 6 numaralı Kafkaslı kazanıyor.
Atlar start hakemi emrinde start verildi ve koşu başladı. Öztürk Bey ve Kafkaslı çıkışta ikişer boy kadar geciktiler. İlk metrelerde 7 numaralı Taşan Bey koşunun liderliğini alıyor. İkinciliğe dış kulvardan Ekürülerden 3 numaralı Battalkaya sokuldu. Battalkaya'nın yarım boy kadar içinde 1 numaralı Alpak üçüncülükte. Alpak'ın 3 boy kadar gerisinde 2 numaralı Altınalp. 2 boy kadar geride 5 numaralı Özgün Kan. Onun 4 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı. 2 boy kadar geride 6 numaralı Öztürk Bey sırasıyla 2000 startı geçildi. 7 numaralı Taşan Bey ve 3 numaralı Battalkaya arasında müşterek bir liderlik mücadelesi var. Onları 3 boy kadar geride üçüncülükte 1 numaralı Alpak izliyor. Alpak'ın 5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Altınalp. Altınalp'in 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Özgün Kan. Onun 4 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı. Kafkaslı'nın da 2,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Öztürk Bey sırasıyla koşunun 1600 metre start yerine doğru geliyoruz. 7 numaralı Taşan Bey yarım boy kadar önde. İkincilikte gene 3 numaralı Battalkaya onu takip ediyor. Bu ikilinin 2 boy kadar gerisinde üçüncülükte 1 numaralı Alpak.
Alpak'ın 5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Altın Alp, 3 boy kadar geride 5 numaralı Özgün Kan, onun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı, Kafkaslı'nın da 1,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Öztürk Bey sırasıyla 1400 geçildi. Liderlik mücadelesi 7 numaralı Taşan Bey ve 3 numaralı Battalkaya arasında devam ediyor. Gene 2 boy kadar geride 3. lükse 1 numaralı Alpak, 5 boy kadar geride 2 numaralı Altın Alp 1200 geçildi. Onun 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Özgün Kan, 4 boy kadar geride 4 numaralı Kafkaslı, 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Öztürk Bey şeklinde koşunun son binine doğru geliyoruz. İç kulvarda 7 numaralı Taşan Bey ve dışındaki Battalkaya ikilisi 1000 startında beraberce geçtiler. 2 boy kadar geride 3. lükse 1 numaralı Alpak, 4 boy kadar geride gene 2 numaralı Altın Alp. Altın Alp'in 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Özgün Kan. Özgün Kan'ın 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı, grubun son sırasında 6 numaralı Öztürk Bey, son 600'e doğru geliyoruz. 7 numaralı Taşan Bey farkı yeniden yarım boya kadar çıkardı. Dışındaki Battalkaya mücadeleden kopmama uğraşlarında 1,5 boy kadar geride 1 numaralı Alpak, 3 boy kadar geride 2 numaralı Altın Alp izliyorum. Daha sonra Özgün Kan, Kafkaslı, Öztürk Bey sırasıyla viraj dönüldü. Orta kulvarda 7 numaralı Taşan Bey düzlüğe de az farklı önde çıktı. İç kulvara doğru kayan Alpak'ın, onun içinden Altın Alp'in, geriden Kafkaslı ve Özgün Kan'ın sprintlerini izliyorum. Koşunun son 400'üne doğru İç kulvardan hamle yapan Alpak liderliği aldı. Dış kulvardan 4 numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Koşunun son 200'üne doğru orta kulvarda Alpak liderliğini koruyor. Dışarıdan 4 numaralı Kafkaslı'nın, içeriden Altın Alp'in ataklarıyla koşunun son 200'ü geçildi. En dış kulvardan gelen 4 numaralı Kafkaslı farkı liderliği alıyor. Farkı bir boya kadar çıkardı. Ortadan Alpak geliyor. Kafkaslı önde. Niğbolu koşusunu Kafkaslı kazanıyor. 1 numaralı Alpak ikinciyi, 5 numaralı Özgün Kan üçüncü, 2 numaralı Altın Alp de koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Niğbolu koşusunu Ramazan Kaya'nın sahibi olduğu 4 numaralı Kafkaslı Selim Kaya ile kazandı. 3 numaralı Battal Kaya ile eküriydi.
Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. 3 numaralı Kafkaslı 1 boy, 6 numaralı Uçan Bey ve 1 numaralı Dayı Bey de yarımşar boy kadar geciktiler. 4 numaralı Saltukan iyi çıkış yaptı, liderliği aldı. Startta biraz oyalanmasına rağmen hemen artıran 1 numaralı Dayı Bey ikinciliğe sokuldu. Bir boy kadar geride 5 numaralı Tekelioğlu, onun hemen yarım boy kadar içinde 2 numaralı İzbatur. Onun bir boy kadar dışında 6 numaralı Uçan Bey'i izliyorum. Onun da yaklaşık 2-2,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Kafkaslı sırasıyla 1200 metre start yeri geçildi. Farkı 1,5 boya kadar 4 numaralı Saltukan çıkartıyor. 1 numaralı Dayı Bey dışta takibini sürdürürken hemen bir boy kadar geride 2 numaralı İzbatur 1000 geçildi. İzbatur'un dışından 6 numaralı Uçan Bey artırıp dördüncülüğe sokuldu. Bir boy kadar geride 5 numaralı Tekelioğlu, hemen bunun sağrısına da 3 numaralı Kafkaslı artırıp geldi. Son 800'e doğru gidiyoruz. Bir boy farklarıyla 4 numaralı Saltukan koruyor. 800 geçirirken 1 numaralı Dayı Bey geldi, onu yakaladı, ondan liderliği aldı. Hemen üçüncülükte 2 numaralı İzbatur var. Hemen onun dışında 6 numaralı Uçan Bey bir boy kadar geriye 3 numaralı Kafkaslı gelirken 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Tekelioğlu kaldı. 1 numaralı Dayı Bey lider, hemen dışında 2 numaralı İzbatur, hemen onun adeta gölgesinde 6 numaralı Uçan Bey bir boy kadar geride de 3 numaralı Kafkaslı sırasıyla viraj dönüldü. Orta kulvarda 2 numaralı İzbatur hakim olmaya çalışıyor ancak hemen yanına 3 numaralı Kafkaslı geldi. Dışta 6 numaralı Uçan Bey, içeride de 1 numaralı Dayı Bey var. Son 200 geçildi. Dışarıdan 3 numaralı Kafkaslı geliyor. Liderliği aldı. Yanında 2 numaralı İzbatur ikincilikte bıraktı. En iç kulvarda da 1 numaralı Dayı Bey var. Son 100 metre artık aynaya. 1,5 at boyu kadar 3 numaralı Kafkaslı önde, İzbatur saldırıyor. Az farkla Kafkaslı önde, İzbatur geliyor ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 3 numaralı Kafkaslı kazanıyor. 2 numaralı İzbatur ikinci oldu. 1 numaralı Dayı Bey üçüncü olurken 6 numaralı Uçan Bey de tabelayı tamamladı.
Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve Veli Efendi Kupası koşusu başladı. 9 numaralı Özlenen Tay bir boy sonra koşuya başlarken grubun gerisine 2 boy geriye Kafkaslı kaldı. 600 startı ilk 600 geçiliyor ve birinci viraj dönülüyor sayın yarışseverler. Orta kulvardan 5 numaralı Çobanoğlu gelip koşunun liderliğini alıyor. Yaklaşık 1,5-2 boy kadar fark yaparken iç kulvardan 10 numaralı Taşan Bey onun peşine düşüyor. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde orta kulvarda 2 numaralı Ateş Topu'nu görüyorum. Bunun sağrısında 1 numaralı Alpak, hemen içine 7 numaralı Kobra Bey geliyor. 2 boy kadar geride 8 numaralı Özgen Kan, sağrısında 3 numaralı Beybora, yarım boy kadar içinde 12 numaralı Uçan Bey. Bunun sağrısında 4 numaralı Beyzade, 1,5 boy kadar geriye 9 numaralı Özlenen Tay geliyor. 2 boy kadar geride 11 numaralı İlkbahar, bunun da 2 boy gerisinde ekürisi 6 numaralı Kafkaslı şeklinde 1800 startına doğru gidiliyor. 5 numaralı Çobanoğlu kaçıyor. Fark yaklaşık bir boya kadar inerken onu yine 10 numaralı Taşan Bey kovalıyor ve 1800 startını yaklaşık 1,5 boy farkla 5 numaralı Çobanoğlu önde geçerken 10 numaralı Taşan Bey onun peşinde, 4 boy kadar geride 2 numaralı Ateş Topu'nu görüyorum. Bunun yaklaşık 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Alpak, hemen içinde 7 numaralı Kobra Bey'i, bunların da 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 8 numaralı Özgen Kan, hemen dışında 3 numaralı Beybora şeklinde 1400 startı şimdi geçiliyor. Dış kulvardan gelen 10 numaralı Taşan Bey önde kaçan 5 numaralı Çobanoğlu'yla aradaki farkı yarım boya kadar indiriyor. Yine yarım boy önde 5 numaralı Çobanoğlu, yarım boy kadar dışında 10 numaralı Taşan Bey. Bunun yaklaşık 3 boy kadar gerisine 1200 startı geçilirken 7 numaralı Kobra Bey'in üçüncülüğe girdiğini görüyorum. Bunun da 2,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Ateş Topu şeklinde bin startı şimdi geçiliyor. İç kulvarda 5 numaralı Çobanoğlu, hemen dışında 10 numaralı Taşan Bey arasında liderlik mücadelesi kıyasıya sürüyor ve rakiplerinden yaklaşık 5-6 boy kadar ayrılıyorlar. 7 numaralı Kobra Bey üçüncülükte son 800 geçirirken bunun sağrısına şimdi 2 numaralı Ateş Topu geliyor. 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Özgen Kan. Bunun da sağrısında 1 numaralı Alpak şeklinde son 600'ü yine bu iki at kıyasıya liderlik mücadelesiyle geçiyorlar ve son viraj dönürken dış kulvardan 10 numaralı Taşan Bey şimdi koşunun liderliğini alıp bir boy fark yaparken en iç kulvardan 7 numaralı Kobra Bey dalıyor, gerilerden 2 numaralı Ateş Topu'nun aralardan 6 numaralı Kafkaslı'nın geldiğini görüyorum ve şimdi en dış kulvardan da 12 numaralı Uçan Bey atak yapıyor. İç kulvardan gelen Kafkaslı bir boy önde, dışına şimdi 12 numaralı Uçan Bey çıkmaya çalışıyor. Son yüze doğru gelinirken Kafkaslı farkı 2-3 boya kadar çıkartıyor. Tekrar 12 numaralı Uçan Bey gelip Kafkaslı'yı yakalamaya çalışıyorsa da Veli Efendi kupasını 6 numaralı Kafkaslı Selim Kaya ile kazanıyor. 12 numaralı Uçan Bey ikinci, 2 numaralı Ateş Topu üçüncü olurken son hatayla 3 numaralı Beybora mı yoksa 9 numaralı Özlenen Tay mı dördüncü oldu. Buna da varış hakemleri karar verecekler.
Yerini almak üzere ve box içinde Taylar start hakemi emrinde start verildi ve Çanakkale Zaferi koşusu başladı. En dış kulvardan gelen 6 numaralı Güncanan, Alpak bariyer dibine gelen 5 numaralı Çiğdeminoğlu, ortalardan Kaplanan en iyi çıkış yapan taylar ki onlardan 5 numaralı Çiğdeminoğlu yarım boy kadar 1400 önde geçiyor. Şimdi fark bir boy. 8 numaralı Kaplanan dışına gelen Güncanan onu takip ediyor. Ondan 2 boy kadar gerisinde Alpak bariyer dibinden şimdi Kafkaslı geldi. Dördüncülüğe girdi. Şenat'ın yanında Baba Sancak'ta öndeki mücadelenin içerisinde 1200 metre startları geçiriyor. Çiğdeminoğlu kaçıyor. Fark bir boy. İkinci ligde bariyer dibinde Kaplanan, bunun sağrısı Güncanan. Onun bir boy kadar gerisinde 7 numaralı Kafkaslı, bir boy kadar geride Alpak. Dış kulvarda Baba Sancak yanında Şenat sırasıyla koşunun son 800 metresinin 2 boy kadar 5 numaralı Çiğdeminoğlu lider geçiyor. En yakın tay 6 numaralı Güncanan. 3. 2 boy kadar geriden 7 numaralı Kafkaslı sokuluyor. 4. ligde izlediğim tay Kaplanan, bunun hemen sağrısında orta kulvarda Baba Sancak, bunun hemen dışına doğru gelen Safkan bu metrelerde şimdi ön gruba doğru 3 numaralı Atakan da Pio ile birlikte öndeki mücadeleye katılıyor. Son viraja doğru geliyoruz. 5 numaralı Çiğdeminoğlu liderliğini korumaya çalışır. 6 numaralı Güncanan atak yaptı, geldi. Bu tayı yakaladı ve son viraj dönüldü. Sayın yarışseverler, orta kulvardan da 7 numaralı Kafkaslı ön gruba doğru sokulmaya çalışıyor. Bariyer dibine Şenat geliyor. Orta kulvardan gelen 7 numaralı Kafkaslı tempoyu artırıyor. Geliyor, liderliği alıyor. Geri plandan Baba Sancak öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyor.
7 numaralı Kafkaslı bir boy kadar lider. Baba Sancak Çiğdeminoğlu bariyer dibinden Şenat geliyor. 1,5 boy kadar 7 numaralı Kafkaslı lider, dış kulvardan Baba Sancak atak yapıyor. 2 boy kadar 7 numaralı Kafkaslı lider, 3 numaralı 4 numaralı Baba Sancak atak yapıyor. 7 numaralı Kafkaslı 2 boy kadar lider. 4 numaralı Baba Sancak ikincilikte 1,5 boy kadar Kafkaslı lider ve Mustafa Kaya'nın 7 numaralı Kafkaslı isim Kaya Selim Kaya ile Çanakkale Zaferi koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Baba Sancak ikinci, 1 numaralı Acartay üçüncü, 11 numaralı Şenat dördüncü oldu sayın yarışseverler. Çanakkale Zaferi koşusunu Mustafa Kaya'nın 7 numaralı Kafkaslı isim tayı Selim Kaya ile kazandı. 6 numaralı Gülcanan'la eküriydi.
Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 62. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı koşusu başladı. 8 numaralı Kafkaslı, 11 numaralı Uçan Bey, 9 numaralı Özhaber birer boy kadar geciktiler. Alelacele önde sert tempo yapmaya çalışan 4 numaralı Dayala ve 7 numaralı Hızlıtay oldu. 6 numaralı Ekim Bey'in 4 boy kadar önünde koşuyu önlerde kabullenen safkanlar onlar. 3 boy kadar geride 1 numaralı Aksi Çocuğu 4. izliyorum. Geri plandaki safkanlar AST tempoda ön grubu takip ediyorlar. En geride Kafkaslı'yı, önünde bu metrelerde Özhaber'i ve Hayatımı izliyorum. Orta grup, evet, 5 numaralı Gelibolu'nun orta grupta olduğunu izliyorum. 1,5 boy kadar geride yine Çırağan var. Ön tarafa döndüğümde Dayala 2 boy kadar önde izliyorum. 1800'ü önde geçiyor Dayala. 7 numaralı Hızlı Tay ikincilikte, 4 boy kadar geride 6 numaralı Ekim Bey, 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Aksi Çocuk. Aksi Çocuğun yaklaşık 20 metre kadar gerisinde 5 numaralı Gelibolu 1600'ü geçti. 2,5 boy kadar geride 3 numaralı Çırağan, 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Balbey, 4 boy kadar geride 14 numaralı Çangıl, 2 boy geride 10 numaralı Tarakçı, 3 boy kadar geride 13 numaralı Yücelay'ı izliyorum. Yücelay'ın 5 boy kadar gerisinde 9 numaralı Özhaber, 1 boy kadar geride 12 numaralı Hayatım, onun 1 boy kadar gerisinde 11 numaralı Uçan Bey, grubu Kafkaslı 3 boy kadar Uçan Bey'in gerisinde takip ediyor. 4 numaralı Dayala 1200 metre start yerini 1 boy kadar önde geçti. 7 numaralı Hızlıtay yürüyüp Dayala'yı ekart etme uğraşlarında 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Aksi Çocuk, 1 boy kadar geride 6 numaralı Ekim Bey tempoyu yitirmeme uğraşlarında yine yaklaşık 13-14 boy kadar geride bu kez 5. Gelibolu'nun önüne fırlayan Çırağan oldu. Bunun 2,5 boy kadar gerisinde Gelibolu, 2 boy kadar geride Jungle'ın, Tarakçı'nın, Balbey'in uğraşları var. 2,5 boy kadar geride 13 numaralı Yücelay, 1,5 boy kadar geriye 11 numaralı Uçan Bey geldi. 9 numaralı Özhaber onun 2 boy gerisinde, onun 1 boy kadar gerisinde Hayatım Kafkaslı hala en geride. Son 800'e doğru gidildiğinde liderliği Hızlıtay aldı. 1 numaralı Aksi Çocuğu ikincilikte bıraktı. Dayala geriledi. Çırağan temposunu artırıyor. 5 numaralı Gelibolu 600'ü 4. geçti. Jungle'ın uğraşları var. Dışta da Tarakçı'nın ataklarını izliyorum sayın yarışseverler. Kafkaslı pozisyon almaya çalışıyor. Fırsat kolluyor Özhaber dış kulvarda. Son viraj dönüldü. Çırağan geldi. Hızlı Tay'dan kurtulup son 400 metre lider olarak geçiyor. Ortadan Gelibolu. En dıştan Kafkaslı, ortadan Jungle'ın uğraşları var. Özhaber de ortalarda. Yücelay da gelmeye çalışıyor. Çırağan'ı Dış kulvarda Jungle yakaladı. En dış kulvardan Kafkaslı geliyor. Özhaber de yanında, dışarıdan Kafkaslı geldi. Hayatında sallıyor. İçeride Jungle var ama 8 numaralı Kafkaslı son metrelere bir boy kadar önde geliyor ve koşuyu 8 numaralı Kafkaslı kazanıyor. 12 numaralı Hayatım ve 14 numaralı Jungle arasında ikincilik kararını varış hakemleri verecek. 9 numaralı Özhaber de 4. oldu. 62. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı koşusunu 8 numaralı Kafkaslı Selim Kaya ile kazandı.
Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkışla koşu başlıyor ve orta kulvardan 7 numaralı Saltukan koşunun liderliğini alıp 2 boy fark yaparken 3 numaralı Emre Şah onun peşine düşüyor. 1,5 boy kadar geride 8 numaralı Uçan Bey'i görüyorum. Bunun sağrısında 6 numaralı Özlenen Tay, bunun sağrısında 4 numaralı Kafkaslı, 2 boy kadar geride 1 numaralı Beybora şeklinde 1800 startı geçilirken 7 numaralı Saltukan yarışı süratlendiriyor ve farkı yaklaşık 6 boya kadar çıkartıyor. 3 numaralı Emre Şah ikincilikte, sağrısına şimdi üçüncülüğe 6 numaralı Özlenen Tay gelirken 1600 startı geçiliyor, 2 boy geride. 8 numaralı Uçan Bey, bunun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı, 3 boy kadar geride 1 numaralı Beybora şeklinde 1400 startı geçiliyor. 5-6 boy önde 7 numaralı Saltukan ikinciliğe giren 6 numaralı Özlenen Tay şimdi onun peşine düşüyor. Bunun 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Emre Şah. Bunun da 1,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Uçan Bey 1200 startı geçiliyor ve Uçan Bey Emre Şah'ın yanından şimdi üçüncülüğe girmeye çalışıyor. 1,5 boy kadar geride de 4 numaralı Kafkaslı, 2 boy kadar geride 1 numaralı Beybora şeklinde 1000 startını da 4 boy önde geçiyor 7 numaralı Saltukan. Onu yine 6 numaralı Özlenen Tay kovalarken üçüncülüğe 2 boy kadar geride 8 numaralı Uçan Bey'in girdiğini görüyorum ve son 800 geçirirken dördüncülüğe 2 boy geriye 4 numaralı Kafkaslı geliyor. Son 600'e doğru geliniyor. Aralar azaldı. Yine 3 boy önde. Şimdi son 600 geçirirken 7 numaralı Saltukan, 6 numaralı Özlenen Tay onun peşinde. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde son viraj dönülürken 8 numaralı Uçan Bey'i gerilerden 4 numaralı Kafkaslı'nın da öndeki mücadeleye katılma çabaları var. Farklar daha da azaldı dış kulvardan. Şimdi 6 numaralı Özlenen Tay, onun dışından 8 numaralı Uçan Bey en iç kulvara da 4 numaralı Kafkaslı dalıyor. Son 200'e doğru gelirken dış kulvarda 8 numaralı Uçan Bey az da olsa önde. Gerilerden 1 numaralı Beybora'nın 6 numaralı Özlenen Tay'ın atakları var ama en iç kulvardan 4 numaralı Kafkaslı geliyor. Uçan Bey'i bastırıyor ve uluslararası İFAR koşusunu 4 numaralı Kafkaslı kazanıyor. 8 numaralı Uçan Bey ikinci, 6 numaralı Özlenen Tay üçüncü, 1 numaralı Beybora koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.
Kosova koşusuna katacak atlar box içinde. Beyaz bayrak havada, start verildi ve Kosova koşusu başladı. Bakıyorum 7 numaralı Özhaber 2 boy kadar, 5 numaralı Kafkaslı ise 4 boy sonra koşuya başladı. İlk metreler geçilirken 3 numaralı Hızlı Tay öne düştü. Koşuya tempo vermeye başladı. Bir diğer süratli safkan 6 numaralı Kandemir ikincilikte. Onun bir boy kadar hemen dışında izlediğim isim 9 numaralı Zigana. Zigana'nın 1,5 boy kadar gerisinde 4.'ye 8 numaralı Taşan Bey girdi. Onun 4 boy kadar gerisinde 10 numaralı Mert Kal'ı izliyorum 5. ligde. 3 boy kadar geride 1 numaralı Gelibolu, hemen dışında 2 numaralı Haberkan tek at gibiler. 1400 geçilirken onların 4 boy kadar gerisinde 4 numaralı İhsan, 3 boy geride 7 numaralı Özhaber. Onun da 5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında Kafkaslı şeklinde 1200 metre startı da 3 numaralı Hızlı Tay'ın liderliğe geçiliyor. 9 numaralı Zigana buralarda ikincilikte. 4 boy kadar geride üçüncülüğe dışarıdan 8 numaralı Taşan Bey sokuldu. Bariyer dibinde dördüncülükte 6 numaralı Kandemir'i izliyorum. Kandemir'in 1,5 boy kadar gerisinde 10 numaralı Mert Kal var. Mert Kal'ın da 1 boy kadar gerisinde 4 numaralı İhsan. Onun hemen içinde bariyer dibine yakın 2 numaralı Haberkan. Sağrısını doldurup geldi 7 numaralı Özhaber. Özhaber'in 1,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Gelibolu. Onun da 2 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 5 numaralı Kafkaslı şeklinde Kosova koşusunda son viraj dönülmek üzere. 3 numaralı Hızlı Tay 3-4 boy kadar koşunun lideri 9 numaralı Zigana takipte, 8 numaralı Taşan Bey buralarda ikinciliğe sokuldu. Hemen dışında pozisyon alan isim 4 numaralı İhsan. Onların dışından 7 numaralı Özhaber'in atakları var. Geriden 5 numaralı Kafkaslı da yol bulmaya çalışıyor. Son 400 geçildikten sonra Hızlı Tay liderliğini korumaya çalışıyor. 4 numaralı İhsan geldi, onu yakaladı. Dışarıdan 7 numaralı Özhaber'in ataklarını izliyorum. Son 200'e doğru yaklaşırken şimdi ortada 4 numaralı İhsan koşun lideri, içeride 10 numaralı Mert Kal var. Dış kulvardan 7 numaralı Özhaber, aralardan 5 numaralı Kafkaslı çıkmaya çalışıyor. Son 200 geçiliyor. 4 numaralı İhsan lider, içeriden Kafkaslı geliyor. Son 150 geçirken Kafkaslı dışındaki İhsan'dan sıyrılıp son 50'de Kosova koşusunda liderliği alıyor ve farkı 1,5 boya kadar çıkartarak koşuyu kazanıyor. 4 numaralı İhsan ikinci, 10 numaralı Mert Kal ekürüsünün kazandığı koşudan 3. olarak ayrılırken 7 numaralı Özhaber ve 1 numaralı Gelibolu da tabelanın son basamağı için yakın arayla bitirisini geçiyorlar. 5. koşu olan Kosova koşusunu Sayın Ramazan Kaya'nın sahibi olduğu 5 numaralı Kafkaslı Selim Kaya ile kazandı. Bu koşuda 9 numaralı Zigana ve 10 numaralı Mert Kal'la ekür olarak mücadele etmişti.
Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve İstiklal Savaşı koşusu başladı. 7 numaralı Kafkaslı ve 3 numaralı Ateş Topu birer boy kadar geciktiler. Kafkaslı'nın ekürüsü 5 numaralı Güncanan koşunun liderliğini alıp 2-2,5 boy kadar fark yapıyor. İkinciliğe 6 numaralı Hancı Bey sokuldu. Bariyer dibinde 8 numaralı Özgün Kanı bir boy kadar geride 11 numaralı Nar Çiçeği'ni izliyorum. Bunların bir boy kadar gerilerinde dış kulvarda 4 numaralı Beyzade, bariyer dibinde 10 numaralı Fermande tek at gibi 1800'ü geçtiler.
Bunların 2 boy kadar gerilerinde 9 numaralı Öztürk Bey, bunun sahasında 3 numaralı Ateş Topu'nu, bunun 1 boy kadar gerisinde ise 2 numaralı Altın Alp izliyorum. Bunun sahasında 1 numaralı Alpak gelirken grubun 1,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Kafkaslı'nın uğraşları var. 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. 5 numaralı Güncanan 2,5-3 boy farklı liderliğini 8 numaralı Özgün Kan'ın önünde koruyor. Özgün Kan'ın bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Beyzade 3.lüğe sokulmaya çalışıyor. Ortalardan 6 numaralı Hancı Bey de önlerde gitme çabasında ve ikinciliğe süzülüyor bu metrelerde. İç kulvarda 8 numaralı Özgün Kan üçüncülükte kalırken bunu bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Beyzade'yi dördüncülükte izliyorum. Bunun hemen bir boy kadar gerisinde 10 numaralı Fermande'nin de çabaları var. 11 numaralı Nar Çiçeği ile birlikte 2 boy kadar geride 9 numaralı Öztürk Bey'in çabalarını izliyorum. Ateş topuyla birlikte 2 boy kadar geride ise bu metrelerde 1 numaralı Alpak, 2 numaralı evet Altın Alp, onun da 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Kafkaslı sırasıyla 1000 metre start yeri geçildi. Önde 2 boy farklı liderliğini 5 numaralı Güncanan yine koruyor. Hancı Bey'in çabaları var. Hancı Bey'in bir boy kadar gerisinde 11 numaralı Nar Çiçeği, Nar Çiçeği'nin bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Beyzade, bunun sahasında 8 numaralı Özgün Kan'ın 3 numaralı Ateş Topu'nun çabaları var. Bir boy kadar geride 1 numaralı Alpak, 10 numaralı Fermande, bunun sahasında 2 numaralı Altın Alp, bunun sahasında 9 numaralı Öztürk Bey, bunun da bir boy kadar gerisinde 7 numaralı Kafkaslı sırasıyla viraj dönüldü. Düzce 2-2,5 boy kadar 5 numaralı Güncanan önde çıktı. Nar Çiçeği'nin ataklarını izliyorum. Bariyer dibinden mücadeleye 8 numaralı Özgün Kan katılma uğraşlarında, geri plandan mücadeleye en dış kulvardan Kafkaslı da 2 numaralı Altın Alp'le birlikte katılma uğraşlarındalar. Son 200 geçirdikten sonra dış kulvardan 7 numaralı Kafkaslı geldi. Koşunun liderliğini aldı. 8 numaralı Özgün Kan'ı ikincilikte bıraktı bu metrelerde. 1,5 at boyu kadar Kafkaslı önde, Özgün Kan saldırıyor. Özgün Kan geliyor Kafkaslı ile birlikte potayı geçtiler. Kazanan Kafkaslı oluyor Özgün Kan. İkinci olurken 2 numaralı Altın Alp üçüncü oldu. 9 numaralı Öztürk Bey de tabelayı tamamlıyor. Evet sayın yarışseverler, İstiklal Savaşı koşusunu 7 numaralı Kafkaslı Selim Kaya ile kazandığı 5 numaralı Güncanan'la eküri koşmuştu. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 61. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusu başladı. Dıştan yüklenen 10 numaralı Turbo hemen liderliği aldı. İçinden 2 numaralı Dayala peşine takıldı bir boy kadar. 10 numaralı Turbo önde, 5 boy kadar geride 3 numaralı Haberkan'ı izliyorum. Onun da 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Çırağan var. İlk viraja doğru 10 numaralı Turbo liderliği içindeki 2 numaralı Dayala'ya kaptırmama uğraşlarında Dayala da ısrarla onun peşinden ayrılmadı. 2000 geçirirken bu ikili grubu yaklaşık 20 metre kadar böldüler ve önde mücadele yapıyorlar. Orta kulvarda 3. 3 numaralı Haberkan'ı izliyorum.
Özhaber gerilerden mücadeleye katılmaya çalışıyor. Çırağan dördüncülükte 7-8 boy kadar gerilerinde Yücelay var. 1800 geçildiğinde Turbo 2,5 boy kadar önde. 2 numaralı Dayala onun peşinde, yaklaşık 100 metre kadar geride. 3 numaralı, evet, Haberkan'ın çabaları var. Haberkan'ın 2 boy kadar gerisinde 1600 geçirirken 1 numaralı Çırağan 5-6 boy kadar geride 7 numaralı Yücelay'ın çabaları var. Yücelay'ın dışına 5 numaralı Özhaber geldi. Özhaber'in 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı, 5 boy kadar geride 9 numaralı Darbe, onun da 3 boy kadar gerisinde 6 numaralı Tarakçı var. 1200 metre start yerini farkı yaklaşık 4 boya kadar çıkartan 10 numaralı Turbo önde geçiyor. 2 numaralı Dayala farkın açılmamasına çalışıyor ancak 1200 geçildiğinde hala 4 boy kadar gerisinde Turbo'nun, yine yaklaşık 50 metre kadar geride. Üçüncülükte 3 numaralı Haberkan'ı izliyorum. Haberkan'ın yaklaşık bu metrelerde 2 boy kadar gerisinde yine 1 numaralı Çırağan. Onun sağrısına 5 numaralı Öz Haber sokuldu. Öz Haber'in 2,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Yücelay. Yücelay'ın 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı, 7-8 boy kadar geride 9 numaralı Darbe, onun da 4 boy kadar gerisinde 6 numaralı Tarakçı. 800'ü de farkı 5-6 boy kadar çıkartan 10 numaralı Turbo önde geçiyor sayın yarışseverler. Buralarda yürüyüp ikinciliğe 5 numaralı Özhaber girdi. Dayalanın dışından 1 numaralı Çırağan üçüncülüğe giriyor. Dışına da 4 numaralı Kafkaslı sokuldu. 2 boy kadar geride de 7 numaralı Yücelay var. Son 600 geçildiğinde 5 boy kadar 10 numaralı Turbo önde. 5 numaralı Özhaber'in dışarıdan Çırağan'ın, onun dışından da 4 numaralı Kafkaslı'nın pozisyonu aldığını izliyorum. Virajı yaklaşık 4 at boyu kadar 10 numaralı Turbo önde döndü. 5 numaralı Özhaber'in, 1 numaralı Çırağan'ın dışarıdan 4 numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Son 200'e doğru geliyor. 3 at boyu kadar bariyer dibine yakın Turbo önde. Kafkaslı orta kulvardan atağa kalktı. İkinciliğe girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. Son 100 metreye doğru 2 at boyu kadar Turbo önde geliyor. Kafkaslı saldırıyor. 1 at boyu kadar Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Turbo'yu yakalamaya çalışıyor. Az farkla Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Aynada Turbo'yu yakalıyor. Evet sayın yarışseverler. Müthiş bir final. 4 numaralı Kafkaslı 10 numaralı Turbo'yu aynada yakaladı. Avantajlı gözüküyor. Bakalım hangi safkan kazandı? Bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek.